Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün böyle siyah beyaz pandalı bir şeylerimi, bir şeylerimi evet sizlere göstereceğim. Ayrıca arka planımda Harry Potter'lar var. Onlarla ilgili de bir video yaptım. Harry Potter Comic Challenge. O da çok komik oldu. Onu da izleyin. Evet, şimdi bu bu benim bu bu bene bu hediye yani bu hediyeyi bana amcam vermişti. Ah, kırdım. Yılbaşı hediyesi. Bakın şöyle ışıkları da yanıyor. Gerçekten karanlıkta iyi olur. Bir ışığı kapatıyorum. Gerçekten bence karanlıkta iyi gözüküyor. Şimdi çok iyi gözükmemiş olabilir. Aslında bugün böyle pandalı şeylerimi göstereceğim. İkincisi olarak bana ta e, dördüncü sınıfta bir, iki, üç, dörtte en yakın arkadaşım olan birinden böyle bir tane e, böyle bardak altlığı gelmişti. Bunun seti vardı. Böyle e, notluk falan. Magnet seti de vardı. Onun bardak altlığı pandalıydı. Ayrıca ikisi birbirine çok benziyor, iki panda. Şimdi şöyle kocaman bir şey var. Bu da siyah beyaz ve bu aslında bu bir köpek ama panda olabilir. Çünkü bu ikisi yan yana duruyor ve kesinlikle çok uyumlu. Bunu biraz geri koyuyorum çünkü çok büyükler. Ya da şöyle Harry Potter'ları iyice kapatsın. Sadece altına Harry Potter kaldı. Sonra şöyle bir tane kutum var. Bunun içinden ay şöyle şöyle bir tane pandalı bir şey olacaktı. Pandalı böyle bir tane pandalı küpe mi ne? Siyah beyaz. Ya küpeydi ya yüzük, tam hatırlamıyorum. Ah, bulamadım. Burada yok mu ya? Şu mu acaba? Ha evet. Bakın bu panda. Şöyle ha. E, yalnız bu panda biraz şey olmuş. Mavi ve bu bir küpe, mavi ve pembe panda. Hatta bunun diğer teki de diğer teki de şöyle bir tane tavşan. Geri koyuyorum. Bunların kaybolmaması gerekiyor çünkü kaybolursa kardeşim bana çok kızabilir. Çünkü kardeşimin bu e, Leo şeyleri. iki, üç.